Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A San Andreas'a kaldığımız yerden kısaca bir aradan sonra devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son C J ile ne yapmıştık ben hatırlamıyorum. Bayağı oldu, unutmuşum. Şimdi bu görevden devam ediyorum. Bakalım. Toreno's Last Flight. Önceki uçuş. Toreno'sun, Toreno'ların önceki uçuşu.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
And Toreno?
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes.
Oo.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
Haydi bakalım. Burada da bir tane araba var. O dursun ya. İn bakalım. İn. Oo. Adam öldü lan. Vay anasını, adam gerçekten poh yoluna gitti yani. Resmen adama suikast kurdurduk ya. Haydi. Ne oluyor oğlum? Polisler saldırıyor.
You lost the will to live yet?
Oğlum siz kimi eziyorsunuz lan? F B I peşimizde. Ben ölmem oğlum. Haydi. Ne yapacağız?
You gonna stay cool, man.
Hemen helikoptere. Aha motor. Hemen helikopterin peşine. Abi helikopter ne ya? Ops. Bak nereden gidiyor ya? Ulan ne adam ya? Nereden gidiyor ya? Bununla her türlü yetişiriz de. Lan! Heh, yola çıkamayacağım sandım bir an. Nerede bu? Aha gidiyor. Bak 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 bak. Biraz öne geçelim. Bizden hızlı gidemez. Hop.
Hadi be. Yetişeceğim oğlum sana. Sen benden kaçamazsın. Hop. Çabuk atla. Lan! Nereye kaçtı bu? Kaçamazsın oğlum. Kaderinden kaçamazsın derler ya, benden kaçamazsın böyle. Atla hadi. Lan çabuk be. Hadi. Oldu mu? Olmadı. Oğlum seni var ya patlatacağım helikopter. Bir polisimiz eksikti. Bu güdümlü, güdümlü füze olsa her türlü anasını ağlatacağım da. Oh, wow, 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 wow. Neredesin ya? Oldu.
Scare me?
İşte bu. on sekiz bin dolar. Oğlum bu nasıl bir para lan? Mükemmel bir para. Öf. Sonunda woozie öldü. Şey woozie demişim. Toreno. Kötü bir kazaydı. on sekiz bin dolar maşallah. Bu, bunu kaçırmamamız lazım bu motorda. dokuz yüzlük motor bu. Hemen gidiyoruz kayıt almaya. Ölmez sağ kalırsak hemen kayıt alacağız. Şuradan gidelim şöyle kestirmeden. Hop. Hop. Hop hop hop. Şeyciler gibi, Apache'ler gibi arkadaşlar. Ta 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 ta. dokuz yüzlük motorla ta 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 ta. Haydi bakalım. Hop. Korkma adamım, yok bir şey. Şimdi buradan da hop. Woohoo. Tamamdır. O burada tamir olur. Hemen kaydımızı alıyoruz ve tamamdır. Şimdi şuradan ehliyet almaya gidiyoruz. Seni seçtim.
Make a fool happy.
Pikachu'nun arabası. İlk önce ehliyet almamız lazım. Ehliyetle ilgili bazı görevler var. Şuraya katılalım bakalım. Ehliyet almamızı istiyor oyun. Hı.
Sürücü kursu. Kimse de yok.
Welcome to the Advanced Driving School.
Modern sürücü kursuna hoş geldin.
To pass, you must score bronze or higher in all twelve tests.
Geçebilmek için on iki sınavın tümünden bronz ya da ha-, daha büyük bir madalya almalısın.
To view a demonstration of each test, please use the T V over there.
Sınavların her birinde neler yapabileceğini gösteren görüntüler T V'den seyredebilirsin.
Passing a test will unlock the next test in the training program.
Sonraki sınava girebilmek için bulunduğun sınavda başarılı olmalısın.
You can come back and check your scores or take new tests at any time.
Puanlarını görmek ve yeni sınavlara girmek için istediğin zaman gelebilirsin. Tamam, girelim. Abi yapalım bunu. Başla. Şöyle. Zaten yapmışızdır. Bitti. Sınav puanı yüzde yüz. Güzel. Devam et. Hadi bakalım deneyelim. Süre çok kısa. Bu. Devam. Bu ne? Tamam, geçeriz abi. Hop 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 hop. Bu. Gene geçtik. Haydi bakalım. Ha, lastikler patlak. Haydi, bu zor. Bunu biraz zor geçeriz. Aha, ee, patlattık. Bir daha yap. Vurmasaydım geçerdim. Bak, oo, oo, abi dur, dur. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bir anda kaydı. Şöyle yapacağız. Ya yapma bunu be. Bir daha. Vurmak olmuyor. Bir daha. İşte bu. Geçtik mi? İyi, geçtik. Tamam. Abi tur. Birinci tur. Süre kaçtı? Süreyi görmedim. Burada başınız dönebilir. Dikkat edelim. Wow, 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 wow. Tamam, süper.
Hop. Güzel. Hop. Son tur. Baban da mıralleciydi be C J. Ha, baban da mıralleciydi. İşte bu. Güzel. Biz bu ehliyeti alacağız. Bunu da biliyoruz. Oo, süperdi be. Süperdi adamım. Abi bu çok zor. Bunu gerçekten yapmam zaman alabilir. Deneyeceğiz. Olmadı. Bir daha. Çok önce bastık. Tamam. Arabanın bu kadar çabuk vurdum. Olmadı. Bir daha. Dur. Hadi be. Bir daha. Çok kayacak diye korkuyorum. Tüh. Kabul etmedi çarptığımız için. Bir daha. Yapma be. Çarpıyor abi. Çarpmaması lazım. İşte bu. Yaptık bunu da. Güzel. üç denemede. Ya bunu biliyorum. Bunu nasıl yaparım bilmiyorum. Hadi be. Bir daha. Bu da çok zor. Aa, çok az kalmıştı. Geçtik mi? O tamam. Tamam, bir tanesini yıkabilirsin diyor. yüzde yüz başarı. Bunu da yaparız. Bu bildiğimiz bir şey. Şu. Ha, bir daha. Arabadan ayrılmamamız lazım. Bir daha. Bir daha deneyelim. Arabayı ters çevireceğiz kısacası. Bir daha. Çok uzağa gitti. Olmaz. Benden uzaklaşmayacak araba.
I got a fifty-one fifty on a damn joyride.
Olmadı. Bir daha. Arabayı tam çeviremiyorum. Şuradan bir de deneyeceğim. Bir daha. Zor. Ehliyet almak gerçekten zorlaşmış. Bir daha.
Hey, watch the car, dickface!
Bir daha. Çok zor ama bu ya. Gerçekten çok zor. Şuradan olmadı, bir daha. Çok uzaklaştırmayacağız kendimizden.
Well, that's just great.
Ama bunu geçmen lazımdı. yüzde altmış sekiz ne? Hayır ya. Yapma bunu.
Did your parents ever crash your toy cars?
Çok uzaklaşıyor abi. Durdurmamız lazım. Terse çevirecek. Şu. Yapma be. Bir de şuradan deneyelim. Oo, geçtim be sonunda. Bu ne abi? Anasının gözü artık. Yok artık yani. Hareketi kes. Hadi. Hadi. Ters kaldık. Bir de arabaya hiç hasar vermeyeceğiz yani. Ah! Ah! Oldu mu oyun? Hayır be! Ah be! O, tam olmuştu hareket, takla attım tekrardan ya. Püh. Bir daha. Şöyle çok ince bir ayar var. Şu. Ha! Yapma be. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Hop. Hadi be. Kurtarmadı. Bir daha dene. Olacak abi, olacak. Biz bu işi becereceğiz. Hop. Aldın. Yapma, yapma, yapma. Ters dönme. Her şeyi yap ama ters dönme. Hadi kırmızının hatırına. Hadi. Hop. Aldım bu işi. Hayır, hayır. Abi. Hareket doğru ama durduramıyoruz arabayı. Olmadı. Bir daha. Hadi bakalım. Hop. Evet oldu. Oldu, oldu, oldu. Hayır. Hayır abi ya. Olmaz ya. Olmaz. Çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Hadi be. Çılgın akro- akrobasi bonusu bile aldık. İşte bu. Sonunda be. Bu ne? Ha, tur atacağız. Bayağı turlayacağız yani. Tamam. Bunu yaparız. Hızlı bir biçimde yapmamız lazım. Hiç kaza yapmadan en hızlı biçimde bitirme derdindeyiz. Dikkat etmemiz lazım. Kısacası dikkat edeceksin yani.
Tamam. En hızlı biçimde gitmeye çalışıyorum haritadaki işaretli yere. Buradan çıktık. Oo, ta nerede? Tamam, güzel. Yavaş gidiyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yavaş gidiyoruz. Hop, aman. Adam madam ezme, sakın çarpma. Tamam. Hayır hayır, aman. Pin attı bir ara. Resmen trafik katliamcısıyım ya. Resmen. Buradan git. Abi çok hızlı gidince de yollar gözükmüyor. Tehlikeli o yüzden. Bak göremiyorum şu an mesela. Hop. Geçtim buraya. Tamam. Devam. Hop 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 hop. Aman aman. Şuradan yukarı dönüş yolu var. Evet, şuradan döneceğiz. Evet. Büyük ihtimalle geçmiş oluruz herhalde. Aman. Çok hızlı geldik çünkü. Hop. İşte bu. Hoppa! İşte bu. Ehliyetimizi de aldık. Tamamdır abi. Bu görev de tamam. Bundan sonra bu da yanmayacak. Bu da tamam. Bence burada kalalım mı? Yo, devam da edebilirsin. Biraz daha Woozie'ye bir gidelim bakalım. Woozie ne diyecek? Ehliyeti aldık. Yapılabilecek görevi yaptık. Sürücü kursu işi bitti diye düşünüyorum. Bakayım. Evet, artık S yanmıyor. Tamam. Şuraya koşa koşa. Tab nereden buraya koşa koşa geldik. Hemen kaydımızı alıyoruz. Woozie'ye gidiyoruz. Ben bir ara pratik yaptım ama ve lakin <clears throat> büyük ihtimalle şey olmadı. Henüz daha tam oturtturmuş değiliz. Sen in bakayım. Gözlüklerini yediğim.
Run or get a beat.
İn.
Easy choice, huh?
Konuşma lan. Konuşma. Adamın ağzını burnunu dağıtırım ha. Vallahi adamın ağzını burnunu dağıtırım. Go. Nereye? Woozie'ye. Woozie ben geldim ahbap. Çin mahallesinin kralı. Evet Woozie, ne diyeceksin bakalım, hop. Bak gelme peşime.
Ne diyor?
Hold on. You trying to tell me you can't swim?
Seriously, when I'm in the deep water, it, it panics me.
Derin suya girdiğimde panikliyorum. E yılan balıkları, mürekkep balıkları, yosunlar ve
Plus, I'm terrified of eels and squid and seaweed and...
Okay, dude, see, I know you're just trying to make excuses now.
Look, C J, I need someone from outside the Triad who I can trust.
bak C J, Triad'ın dışında olup güveneceğim biri olsun istiyorum. E
All right, so let me get this straight. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Vietnamese gangsters to put a bug on a boat in the harbor?
yani benden limandaki bir gemiye deniz analarının ve Vietnam gangsterlerinin arasından sıyrılarak bir dinleme cihazı yerleştirmeyi mi istiyorsun?
You're so negative.
Listen, man. When I was a kid, swimming off the Santa Maria, I once got a condom stuck to my face.
<laughs>
Horror like that stays with you for life. Believe that.
I have a confession to make. I, um... I'm blind.
No shit.
Hadi canım, inanamadım.
Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my handicap, in the water, they'd be quite useless.
Aa, yazık lan adamın.
All right, Woozie, relax. Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. Uh, one last thing. You do know that I'm black, right?
Ben zenciyim biliyorsun değil mi?
And not Chinese.
Çinli değilim. Evet.
I'm blind, Carl, not stupid.
Rıhtıma gideceğiz. Rıhtıma gidelim.
Dang.
Rıhtım arkada kaldı. Rıhtıma gidelim. Sisli bir akşamdan rıhtıma doğru yolculuk. Uçmaya hazır mıyız? Birazdan uçacağız. Uçuyoruz. Güm duvara.
Dangerous.
Şuradan aşağı inebilir miyim? Hayır. Duvara takılacağım hiç aklıma gelmemişti. Ha. Tamam, güzel, güzel, güzel. Sıkıntı yok.
Floating garbage.
Bu da değilmiş ya. Şifreleri karıştırdım. Havanın güzel şifresini biliyordum ama neydi unuttum. Aha da burası. Rıhtım. Tamam. İyi. Ben ne olur ne olmaz şu silahı elime alayım da. Dinleme cihazı yerleştireceğin gemi denizde demirli. Ha. Ona yüzerek ulaşması fakat Danang elemanları seni fark edecektir. E.
Hacı öldürürüz. Tankere doğru yüz ve üstüne çık. Tamam, anlaşıldı. Böyle su altlarından gideceğiz. Çakıyı mı al? Ana! Yunus balığı çıktı. İyi. Yürü lan, yürü lan, öleceksin. Ölüyorsun. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorsun. C J ölüyorsun. Evet. Tamam da su altından gitmek öyle kolay değil yani. Dur.
Get the son of a bitch! He's got to come up for air at some point.
Shit, must have been a seal. Shit, over there!
Kedidir kedi.
Some guy in the water! Where'd he go?
No one can hold their breath that long, man. There he is!
Vursanız da bir şey olmaz kardeş.
He's gone under!
We must have winged him.
Biraz nefesimiz de olsun. Şurada bekleyelim. Fark edemesinler. Heh. Nereye ya yapıştıracağız biz bunu? Ha, buradan çıkış. Tamam. Tamam, güzel. Dur.
Run away, fool.
Öl hadi öl. Heh, sessiz halledeceğiz abi. Gel lan buraya.
Well, game over for you.
Keserim lan.
Hey!
Come on, fool. Run away.
İkisi de tamam. Güzel.
You dead, motherfucker.
Öl bakayım. Güzel. Bir pislikten daha kurtulduk.
You tough.
Hoppa, haydi bakalım.
I'm gonna eat your guts, asshole!
Güle güle. Tekrardan rıhtıma git. Abi nasıl bir görev bu ya? Gemiciler orada. Biz o tarafa yüzmemiz lazım. Şimdi oraya gitmenin en kolay yolu, bakayım şöyle nerede değiller. Tam ortadan atlamak. Koş.
Shit, did you see that?
Biraz aşağıdan gidelim.
Must have been one of those seals.
Akciğer kapasitemiz de arttı biraz daha.
There, a man in the water.
Ha, suda bir herif var. Ha ya, he. Gel, gel.
Yeah, they see you. What you gonna do now?
Gel. Gel. Nerede bu? Aa, şeyi almışlar. Bazuka yok elimde. Tamam. Oo, kaslarımızı kaybetmeye başladık. on bir bin dolar.
What's up?
The cash is leaving Los Santos again.
Ne yapayım şimdi yani? Parayla uğraşamam. Yok, istemiyorum. İyi para. on bir bin dolar güzel para. Şimdi buradan hemen arabanın birini çalıp eve gidiyoruz ve videoyu. Ha, motor var. Motor çalıyoruz abi.
Çıktın tepeye. Buradan düz devam edelim. Eve gitmek için burası da olur. Hop. Ama ne bastım gaza be. Bak motosiklet tecrübemiz de arttı. Buradan sağa döneriz. Hop. Hoppa böyle. Adam gibi sürünce motoru böyle oluyor. Gerçi biz burada adam gibi kullanmıyoruz. Tam bir böyle hippie, herkesin uyuz olduğu tipte bir motorcuyuz burada. Ama hop hoppa güzel. Sokarsın bunu da ya. Tamam, motorumuzu da koyduk içeri. Tamam. Woozie'ye tekrardan ulaşacağız. Tamamdır. Kaydımızı da aldık. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. G T A zaten keyif alınmayacak bir oyun değil. Öyle söyleyeyim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.